Orada bir kedi geçti arkadaşlar. Evet. Sarı sıçan. Sarı sıçan, yeşil fare. Yeşil fare en iyi kitap ama gerçekten. Normalde mavi yeşil ama mavisi bayağı az. Hem mavi İngilizce için kullandığımız için yeşili Almanca için kullanmak daha uygun oldu arkadaşlar. İç kapağı da mavi ama çok güzel sözlük, gerçekten harika. Derken Ratte kelimesi çıktı ya, tesadüfe bak. Rattenfalle, Rat Trap, Rattengift, Rat Poison, Rattenschwanz. Ondan sonra Rat's Tail. Evet, Rattern, To Rattle. Evet, Rat. <laughs> Rat sıçan mı fare mi arkadaşlar? Mus, mouse, Mus albus, mouse fare aslında. Rat sıçan daha çok. Evet, yeşil sıçan, sarı fare, var mıdır her derde bir çare? Şimdi tüm Almanca fiil çekimleri burada arkadaşlar. Bu kadar küçük yani. Minnacık bir şey. Bunu sürekli yanınızda taşıyorsunuz. Ondan sonra böyle kocaman. Ya bu aslında çok en iyi sözlük yani gerçekten. Ben çok sözlük var ama bundan daha iyisi yok. Düzensiz fiilleri size hızlıca buluyorum arkadaşlar. Bunda vardır mutlaka. Bu sözlük çok iyi yani. Evet, buldum hemen bak. Deutsch Grammatik. Gramer bile var. İngilizce düzensiz fiiller. Bir sonraki sayfada da Almanca düzensiz fiiller var ya. İşte burada buldum bak. 1780. Evet. Deutsch Irregular Verb 1779, 1700. Evet, 1 2 3 4 5 sayfada hepsini özetlemiş. Evet, gördüğünüz gibi sözlüğün kendisi aslında 1800 sayfa görünüyor ama bunun sebebi ikiye böleceksiniz. 900 sayfa her iki sayfada arkadaş. Ya, yani her iki bölümde. Ama bir defa sözlük kullanmayı öğrenmek aslında insanların en büyük problemi, tamam mı? Belki de bu tüm problemi çözecek. Yani dili öğrenen insanlar sözlüğü doğru kullanıyor mu? O yüzden sözlüğün başında hep rehber olur. Sonunda da rehber var. Bakın bunun çok güzel rehberi var. Harika. Bilmiyorum, başta da benzeri bir şeyim vardı. Başta da aynı şey değil herhalde. Dur bir bakalım, analog. Yok. Farklı sayfalar. Inhalt, Aufbau, Deutsch English. English Deutsch için ayrı bir rehber var. Deutsch English için ayrı bir rehber. Yani bu rehberini de çok iyi kullanmanız lazım. Tabi Deutsch English daha önemli. Fonetiksi bile var. Sesi bile var arkadaşlar.
To fascinate. Büfe kelimesi var. Türkçe ile aynı neredeyse. İngilizcesi alakası sadece. Bakın, Almancası daha kolay burada. Fangen, Fink, Assemble, zusammen assemble, Reservierung, reservation, Stängel, Stängel, Kiefer, Pinewood, Fegen, to sweep, Er kam um die Eck gefegt, he came tearing around the corner. Tearing round the corner, tear yırtmak demekmiş arkadaşlar. Diğer anlamı. Durchaus, definitely, quite. Evet. Eisen, iron. Eisen. Hot potato. Zum alten Eisen gehören, to be on the scrap heap. To have more than one iron in the fire. Wow, burada deyimlere geçmiş artık. Evet. Arkadaşlar, bu sözlük bayağı ayrıntılı öğretiyor, güzel öğretiyor yani. Eisen'e direkt sözlükten bakalım mı? Bakın, belki daha açıklayıcı olabilir Eisen. Yani rehberinden baktık ama. Eisen. Eisenhower der gibi. Ha, adamın soy ismi oradan geliyor. Demek ki Amerikan ünlü başkanı var ya. Komutan Eisenhower. Savaş karşıtı sözleriyle ünlü bir adam. Amerika'nın geldiği durumu görse ağlar herhalde. Eisenhower. Harbiden Amerika'da daha yeni yıl günde bir sürü olay olmuş arkadaşlar. Duydunuz mu bilmiyorum da. Eisenbahn, train. Eisenbahn, train. Demir. <laughs> Demir yolu Eisenbahn arkadaşlar. Train. Direkt tren yani. Eisenbahn. It makes sense yani. Scrap heap. Scrap heap biraz yanıltıcı bir açıklama olmuş arkadaşlar. Atlayış.
Heap atlayış demek de neyse, burada da İngilizcesine bakalım, biraz kapsamlı olsun. Scrap. Yani bu şey deyim kısmı biraz şey yani sizi gölgede bırakabilir ama sabırlı olun. Scrap heap. Scrap. Evet, scrap'in Almanca açıklaması var şimdi, tamam mı? Small piece amount demiş. Burada scrap İngilizce tabi. Scrape. Small piece amount. Stücken diye çevirmişler. Bir öyle arkadaşlar. İki wegwerfen, aufgeben, abschaffen. Ya evet. Dil bilimi güzel şey arkadaşlar. Scrape along. Scrape ayrı, scrap ayrı tabi. Scraper. Scrap heap'i buldum işte bak. Aradığımız oydu arkadaşlar. Almanca şey diye çevirmişler arkadaşlar. Schrotthaufen. To be on the scrap heap. Ya bu bir deyim İngilizce. To be on the scrap heap. Tamam mı? Almanca zum alten Eisen gehören. Die verworfen worden sein. Schrotthaufen diye çevirmişler ayrıca. Kars yazıyor burada. Schrotthaufen. Neyse, bunu da öbür sözlükten bakabiliriz arkadaşlar. Schrotthaufen'e tekrar bakalım mı? Yani bu biraz zincirleme oldu ama. Schrotthaufen'e öbür taraftan bakalım. Hızlıca üşenmeden. Abicim bu STR başlangıcı çok yaygın Almanca'da ya. Evet.
Evet ya, bu sözlük biraz küçük olabilir bu kelime için, değil mi arkadaşlar? O sarı sıçanda olabilir mi? Bir de ona bakalım bakalım. İşte böyle üşenmeden sözlüğe bakacaksınız saatlerce, tamam mı? Yani sözlükten sözlüğe, hatta mümkünse yanınızda tüm sözlükleri bulundurun. Mesela birinden anlamadığın şeyi öbür sözlükte kapatmadan, bu sözlüğünüzü kapatmadan öbür sözlüğü açıyorsunuz, tamam mı? Mesela kırmızı, yeşil, sayı, üç renkten sıçan var ya bizde Almanca. Bir de sayı sıçan var işte. Sayı, kırmızı, yeşil, her renk var arkadaşlar. Mavisi de İngilizce oldu. İyi günler, have a nice day. Bye.